Evet.
Değerli dostlar, yılların eskitemediği çiftçiyle beraberim şu anda. Değerli kardeşim Serhan Yavuz. Bahçesindeyim. Serhan Yavuz'la yaklaşık 2 yıldır beraberiz. Geçen yıl ama benim ürünümü düzenli kullanmadı. 2,5 uygulama yaptı.
Şikayet ediyorum ha.
Evet, size şikayet ediyorum.
<laughs>
Gerçek mahiyette kullanmış olsaydı neler olurdu? Kendi dilinden dinlemek istiyorum. 2,5 kullandı. Buçuğu işte kendinden alacağım o cevabı. Bir de hiç kimyasal da kullanmadı. Ne kadar fındık aldı?
Evet, halen de.
Kendinden yine dinleyelim. Evet Serhan Bey.
Evet, merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi ben hem İstanbul'da yaşadığım için tabii ki tam olarak 4 defa vurulması gereken işte sıvı gübreyi 2 defa anca vurabildik. Hatta 5 defa da olursa daha iyi olur diyorlar. Lakin iki defa vurduğum halde diğer kıyasla bu diğer bahçedeki kardeşlerimin, abilerimin bahçe fındığıyla kıyasla hem randıman açısından hem de tonaj olarak daha iyi, yüksek kilogram olarak verim aldık. Artı dallarda daha bir bakımsızlık vardı. Ben bakmıyordum işin gerçeği. İşte Adem Bey'in vermiş olduğu heyecanla biraz bu işlere merak saldık.
Bak bak şu
Evet.
daldaki gelişmeler, kardeşlenmeler mükemmel bir sonuç doğdu tabii.
Geçen sene evet.
Hep fındık Allah'ın izniyle. En kötüsü çıtır bile.
Ki yani bahçe kurumaya gitmişti yani bu bahçe. İşin gerçeğini söyleyeyim yani.
Evet.
Kurumaya artık ben ümidi kesmiştim bahçeden neredeyse. Hamdolsun bir şey işte dediği gibi yeniden böyle bir yenilenme bir şey oldu yani. 2 sene önce gerçekten kurumaya giden bir bahçeydi burası.
Şimdi değerli dostlar, bugün 28 Mart değil mi?
Evet, öyle olması lazım.
Bu programı biz aslında 10-15 gün önce kullanmalarını önerdim. Biliyorsunuz Mart'ın 22'sinde 9 Mart'tı. Bu 9 Mart kendini bu yıl gösterdi. Ben bugün bilhassa bu konuyu dile getirmek istiyorum. 9 Mart
Yarısını 9-10 Mart'ta attım. Şimdi yarısını atıyorum.
işte bütün atacaksın da bunu şimdi.
<laughs> Vakit yetmedi.
Yani şimdi birçok yerden telefonlar gelmeye başladı. İsmail denen bir çiftçim bana dün aradığında, abi kötü bir dalı taradım. 60 tane fındığını gördüm. Daha önce dış yaprakçıklar yanmıştı. Kendini tamamlamış. Artı fındık da aslanlar gibi doğmuş. Ben şimdi kendilerine şunu sordum. Dedim ki İsmail Bey, siz bunu acaba Haziran'ın 10'una kadar kaç adet fındık daha doğurur diye sordum. Şunu belirtmek istiyorum. Siz de düşünebilirsiniz bu konuda. Bugün biz bu ürünümüzü dala atmakla şunu kazandırıyoruz. Bizim ürünümüzün içerisinde doğumu güçlendirecek özellikler var. Döllenmemiz oldu ama döl bağlamamız bu çalışmayla olacak. Bu gözeneklerimiz arkadaşlar, mevcut olan bu gözeneklerimiz, tutar mısın beyefendi?
Siz bir yandan şey yaparken ben bir yandan
Bak şimdi bu gözeneklerimiz bizim meyveye yatması için mutlaka ve mutlaka bu Mart'ın bugünlerinde besleme yapmak zorundayız. Evet bakın. Bak. Fındığımız burada kendini gösteriyor. Evet burada. Değerli arkadaşlar, bunlar tamamen fındığa yatan gözenekler. Hem de üçer dörder tane bak. Değerli dostum. Hep fındık. Hep fındık yani. Şurada. Şimdi arkadaşlar bugün uygulamamızın yegane sebebi bu gözeneklerin döl bağlama ortamını sağlamak. Meyve tutunmasını sağlamak. Meyve gelişimini sağlamak. Bugünkü yapmış olduğumuz çalışma bunun gereksinmeleridir. Evet, arkadaşımız İstanbul'da hayatını sürdürdüğü için biraz zor geliyor ama ne yapalım?
Yo, hoşuma gidiyor aksine. Hoşuma gidiyor da.
Rüzgarı arkana al, rüzgarı arkana al.
He?
Yiğidim, rüzgarı arkana al.
Rüzgarı arkamıza alalım.
Evet. Ha, bu tarafa doğru gideceksin.
Biz her zaman dünyada önümüze aldık rüzgarı. O yüzden alışkın değiliz Adem Bey.
Ha. Değerli arkadaşlar, ben burada bu güzel çalışmayı işte size tanıtmaktan mutluluk duyuyorum. Başka diyeceğim yok. Bugün bu uygulamayı yapacağız. Nisan'ın 10'unda 12'sinde yapacağız. Efendim Mayıs'ın yine ilk günlerinde yapacağız. 6. ayında ortalarında yapacağız ki doğumu güçlendireceğiz, tutunmayı güçlendireceğiz, yine büyütmeyi güçlendireceğiz, iç dolgunluğu yaşayacağız. Bu çalışmalarımız için biz bu çalışmaları yapıyoruz. Saygılar, sevgiler. Hepimize hayırlı olsun bu çalışmalar.